Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Hatta ve hatta insan olduğumuz için günah işleyebileceğimizi ama insan olmak için de tövbe etmemiz gerektiğini bilenler. Şimdi niye böyle dedim? İnsanız. İnsan nisyandan geliyor, unutmaktan. Ahdini unutur. Eleste verdiği sözü unutur insan. Elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim demiştir Allah. Bela demiştir ama o en güzel suretten aşağıların aşağısına indirilince, dünyaya geliverince o sebepten bu sebepten nefsine uyar, heva hevesine uyar, verdiği sözü unutur, küçük günahlar kalbinde lekeler yapar, o lekeler büyüyünce büyük günahlar da gözüne küçük gelmeye başlar ve insandır, günah işler. Bu günah işleyelim demek değildir. Bilakis günah işledikten sonra hemen tövbe edelim demektir. Selam onun için öyle verdim. İnsanız, günah işleriz. Ama insan olmak istiyorsak da tövbe etmeyi bilmemiz lazım. Öyle demişler. Bir günahın ardından hemen bir hayır yap. Bir kötülüğün ardından hemen bir iyilik yap ki o yaptığın iyilik bir önceki kötülüğü silsin, götürsün. Bir zaman anlatmıştım. İki melek var. Biri hayırları yazıyor, öbürü şerleri yazıyor. Biri sevapları yazıyor, öbürü günahları yazıyor. Sevap işlemeyi düşündüğün an sağındaki melek yazı verirmiş, işlemiş gibi. Ama solundaki melek günah işledikten sonra bile yazmazmış. Öbürü diyor ki azıcık bekleyelim diyor ya, belki tövbe eder. Bak hemen ardından tövbe etmek. Muhittin Arabi Hazretleri diyor ki eğer bir günaha düşersen yanılıp yakılıp daha o günahı işlediğin kıyafet üstündeyken bir iyilik yap ki onun tövbesine delalet etsin. Tövbesi kolay olsun. Niye böyle diyor? Bunu bilmiyoruz. Buralarda pek niyeye akıl sır ermiyor. Allah bilir. Ama böyle diyor. Bunlar ufak ipuçları. Ettaibu minez-zembi kemen lâ zembele. Günah işledikten sonra tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Ama bir daha o günaha dönmemek kaydı şartıyla. Pişman olup, gözyaşı döküp o günaha bir daha dönmemek şartıyla hiç, hatta bir kısmı şöyle demişler. Siz, ayet-i celleyle de sabit, günah işledikten sonra tövbe ederse insan Allah geçmişteki seyyiatını da hasenata tebdil ediverirmiş. Sağlam bir pişmanlıkla tövbe etti. Geçmişteki günahlarını bile sevap olarak kaydediverirmiş. Çok uzattık sözü. Bugün biri bir günün mevzu işte böyle bir tövbekar zatın mevzudur. Hani bazen düşünürüz, deriz ki ya bu kadar günahımız var. Şeytan böyle de kandırır adamı ha.
Der ki sen bu kadar günah işledin, sen tövbe etsen ne olacak? Erteleye, erteleye, erteleye tövbe edemeden gidiverir insan. Yahut da bazen şöyle kandırır. Ha şimdi tövbe edeceksin de sen yarın bu günahı gene işlersin be. Ayıp yani, bu şey değil ki, oyuncak değil ki bu yani. Kimi kandırıyorsun? Öyle bir günü bekle ki tövbe ettikten sonra bir daha bu günaha dönme. Sağlam bir tövbe et, o günü bekle. Yani ya o gün gelmeden Azrail geliverirse, öyle demiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Accilû bit-tevbete kablel mevti. Ölüm gelmeden önce tövbede acele edin. Accilû bis-salati kablel fevti. Vakit çıkmadan önce de namazda acele edin. Bu vakit çıkmadan meselesini de birazcık abartıyor gibiyiz. Mesela yatsının okunmasına 10 dakika var, arkadaş oturuyor. Diyor, daha var diyor, bir 10 dakika var kılarsın. Lan bunun kerahati var. 45 dakika. Gitti, geçmiş olsun. İbadetlerin en güzelini size haber vereyim mi diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Buyurun ya Resulallah. Vaktinde kılınan namazdır diyor. Bizim bir arkadaş vardı, tiryaki, sağlam tiryaki. Doktor çok içiyorsun, azalt bunu deyince demiş ki günde 5 tane içeceğim. O 5 taneyi de 5 vakit namazın arkasına sıralamıştı. Hemen ezan okunacağı sıra hoca başlıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bizimki seccadeyi seriyor. La ilahe illallah derken Allahu Ekber namaza duruyor. Namaza başlamadan önce abla bana bir sade kahve yap. Selamun Aleyküm ve rahmetullah. Kahvesi geliyordu, koşuyordu. Hele vakit geldi diyor. 15 sene falan bunu yaptı adam. Hala da yapıyor mu bilmiyorum. Namaz yolu gözlüyordu. Gözleyenlerden olmak lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mahşerde arşın gölgesinde gölgelenecek 7 sınıfı insanı sayarken kalbi mescitlere bağlı olan kimse diyor. Bu demekmiş. Bir vakit namaz gidiyor da hani ya öbürü de bir gelseydi ya. Ulan sabah kıldık arkadaş, öğleye de çok var ya. Öğlen bir okunsaydı. Ha öğlen okunmadı mı hala ya öğlen? Bak bu. Bu işte ikame etmeye biraz dahil. Öbürü aradan çıkarmak. O da caiz. Allah eksiğiyle noksanıyla kabul etsin ama azıcık dikkat etmek lazım. Biz nereden geldik buraya? Tövbe eden adamı anlatacaktık. Döndük dolaştık mı? Ha, namazda vakit çıkmadan önce acele edin. Tövbede de ölüm gelmeden önce acele edin. Mevzu bizi aldı ve buraya böyle getirdi. Adamın biri varmış. Eşkıya, yol kesiyor. Geçmiş zaman kervanların yolunu kesiyor. Onların malını mülkünü alıyor falan gönderiyor. Böyle bir eşkıya adamları var. Baba. Fakat bu adamın enteresan bir adeti varmış. Kimin malını alsa çağırır sorarmış. Sen ne iş yapıyorsun bakayım? İşte efendim bir kumaş tüccarıyım falan. Nerede oturuyorsun? İşte efendim Halep'te oturuyorum. Ha, Halep'te hangi mahallede oturuyorsun? Şu mahallede. Adın ne? İşte Ahmet İbni Mehmet. Tamam. Bir köşeye yazarmış. Halepli kumaş tüccarı Ahmet İbni Mehmet'ten 100 altın çöktük.
Niye yazıyor? Niye yazdığını o da bilmiyor. Böyle bir şey olmaz. Yazıyor ama bak menkıbenin sonunda biz adamın niye yazdığını anlayacağız. Ona da bir yazdıran var. Allah yaz demeyince yazılmaz. Ona da bir yazdıran. Yazarmış böyle her şeyi tek tek not edermiş. Bir gün gene mutatları üzere bakmışlar bir kervan geliyor. Adamlarıyla beraber çıkmışlar. Kervanın önünü kesmişler. Tam böyle bir milleti tek tek sıradan bir geçirecekler. Bir ses hatipten. Eşkıyaların reisinin kulağına bir ses gelmiş. Senin de yaptıklarını bir gören var. Durmuş, bu ses nereden geliyor filan sağa sola. Başkası duyuyor mu diye oradaki insanlara bakıyor. Yok, herkes kendi halinde, eşkıyalar filan milleti soymakla meşgul. Senin de bir yaptıklarını gören var. Ses devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Adam durmuş öyle. Adamlarını çağırmış. Bir dakika demiş, durun. Durun bakayım. Bunlardan ne aldıysanız iade edin demiş. İade ediyor. Niye? Niye demiyorlar? Çünkü ya bu işler böyledir. İnsan ustasına niye demeyecek. Eşkıya bile ustasına niye dediği müddetçe iyi bir eşkıya olamaz. Velev ki evliyalık derdine düşen niye, niye dememeli ustasına, siz buradan anlayıverin. Adamlarına demiş ki bundan sonra ben bu işleri bırakıyorum arkadaşlar. Tövbe ediyorum. Dememişti öyle, bana göklerden bir ses geldi, içime bir ilham düştü, yaptıklarımızı bir gören varmış falan. Hiçbir şey anlatmamış. Mert adam. Tövbe ediyorum demiş. Adamlar da eyvallah diyorlar, onunla beraber tövbe ediyorlar. Adam almış o defteri eline. Yazıyordu ya herkes kimden ne aldığını. Bakmış, tövbenin şartları arasında bu da var. Bazen insan bir günah işler, ondan sonra Allah'ım affet der, tövbe ettiğini zanneder. Şimdi Allah'la kul arasındaki mevzularda bu böyledir. Allah affediverir. Allah'ım affet dersin. İçiyor. Gece gündüz içiyor. Haram. Fakat bir gün tövbe ediyor. Allah'ım bir daha yapmayacağım diyor. Şişeyi kırıyor. Allah'la kendisi arasındaki bir hukuk. Bir daha içmezse içki günahına tövbe etmiş olur. Ama kul hakkı, birisinin hakkını yemişsin. Allah'ım affet, bir daha kul hakkı yemeyeceğim. Güzeldir, bu da güzeldir de gidip o hakkını yediğin kişiyle de helalleşmen lazım. O zaman bunun tövbesi mümkün olur. Ha helalleşirken de bazıları şöyle yapıyor. Ya bizim millet de acayip şikayetçi ya. Geçen öğrendim. Bak usul öğretiyor falan demeyin. Bunu yapan olursa ahirette davacı olurum. Hani Yusuf şey var ya, zekatın bir nisap zamanı seneden seneye hesaplanıyor filan. Adam tam zekat vereceği zaman geliyormuş. Karısına diyormuş ki hanım ben bütün malımı mülkümü sana hibe ettim. Kadın da diyormuş aldım kabul ettim. Bir sene dolmadan malı bir başkasına verdiği için güya zekat düşüyor. Seneye de karısı tam zekat zamanı gelince diyormuş ki efendi, aslında üçkağıtçı bir kadın olacaksın diyeceksin, efendi <laughs> mal mülk benim, <laughs> zekatımı da veriyorum aslanlar gibi. O da ona bırakıyormuş ama böylece zekatlar. Yahu Ahmet Efendi'yi, Mehmet Efendi'yi sen böyle kandırırsın da Allah kanmaz. Allah kanmaz.
Allah'ın senin elinle birilerine zekat verdirmesi, sen zannedersin ki senin birilerine ihsanındır. Halbuki sen zekat verebilenlerdensen Allah sana zekat verebilenlerden olmayı ihsan etmiştir. Zekat verebilmek de bir nimettir. Verdiğine sen nimet vermiş olmuyorsun. Zekat verdiğin için sen nimet verilenlerden oluyorsun. Ayrı bahis. İşte bu kul hakkı meselesinde de bazen böyle yapıyorlar. Mesela adamın gıybetini etmiş, dedikodusunu etmiş, iftira etmiş, bilmem ne yapmış. Sonra tövbe ediyor, geliyor diyor ki, kardeş bana hakkını helal et la. Niye? Ya hakkını helal etse, boş ver, niye karış? Olmaz. Diyeceksin ki vaktiyle ben senin şöyle bir mevzuda gıybetini etmiştim. Şöyle bir dedikodunu yapmıştım. Sana şöyle iftira etmiştim. Bana bundan dolayı hakkını helal et. Ha, şöyle bir nüans da olabilir. Onları söylediğin vakit onun kalbi senden soğuyacak. Araya bir fitne girecek. Hani örtmek için, setretmek için şu denilebilir. Kardeş senin vaktiyle çok gıybetini etmişim, haksızlık yapmışım, dedikodunu da yapmışım. Bana hakkını helal et. Öbürü de kurcalamayacak o zaman. Ne zaman yaptın la benim gıybetim? Demeyecek. Nasıl iftira ettin bakın bana? Demeyecek. Şöyle bir kalbini yoklayacak. Kalbi he diyorsa ya helal olsun. Bütün haklarım sana helal olsun. O gıybette, dedikoduda, şuda burada. Hepsi sana helal olsun diyiverecek. Neyse. Bizimki demiş ki madem tövbe ettik, ben malını aldığım herkese götürüp malını iade etmeliyim ki benim tövbem hakiki bir tövbe olsun. Açmış kara kaplı defteri. Bakmış işte Ahmet Efendi filanca götürmüş ona vermiş aldığını. Hakkını helal et. Gidiyor diyor ki ben tövbe ettim. Vaktiyle senden böyle bir şey almışım, beni bağışla. Neyse onunkini ödemiş, berikini ödemiş, diğerini ödemiş, ötekini falan derken en son bir kişi kalmış. Bir Yahudi. Adamın 100 altınını almış. İlk eşkıyalığa başladığı zamanlar. Araya sonra varmış onun memleketine, Yahudi'yi de bulmuş. Demiş ki senin vaktiyle bir kervanda hiç yolun kesildi mi? Düşünmüş böyle, kesildi demiş. Bir 20-30 sene kadar önce ben böyle bir şey yaşadım. Neyini almışlardı senin? Abi 100 altınımı aldılar demiş. Alan adamı görsen tanır mısın? Tanımam demiş. Yıllar geçti. Bana benziyor muydu? Ya ben ne bileyim demiş. Benimle şaka mı ediyorsun? Sen nereden biliyorsun? Sen de mi o kervandaydın falan? Demiş ki yok. O kişi bendim. Ben aldım. Hadi demiş hemen elinden tutmuş. Karakola gidiyoruz. Yürü. Kadıya gidiyoruz. Hakime gidiyoruz. Adam demiş ya kardeş ben tövbe ettim. Şimdi götürsen beni karakola ben hapse düşeceğim. Bunun sana bir faydası yok. Sen de alacaklarını alamayacaksın. Bunun da sana zararı var. Gel demiş biz seninle anlaşalım. Ne yapalım? Ben tövbe ettim. Gerçekten tövbe ettim. Kimin de benim üzerimde hakkı varsa götürdüm onu iade ettim. Ama ya sıra sana geldi.
Malım kalmadı. Sana ödeyebilecek bir şeyim yok. Fakat sana da borçlu kalmak istemiyorum. Ben karın tokluğuna senin yanında çalışırım. Bana iş ver. Bir kuru ekmek versen yeter. Başka bir şey istemiyorum. Yeter ki benim üzerimde hakkın kalmasın. Borcumu ödeyene kadar yanında çalışırım. Yahudi bakmış, öyle mi demiş. Demek borcunu ödeyene kadar yanında çalışırım. Evet. Gel demiş. Götürmüş bunu bir tarlaya. Şöyle bir vadi düşünün. Büyükçe bir vadi. İki tarafı da Yahudinin. Demiş ki bak bu dağı aşağı doğru kapat, burayı tarla yap, ben burayı ekeceğim. Adam bir bakmış şöyle vadiye. 5 sene, 10 sene, 20 sene çalışsa kazma kürek o vadiye, o dağları doldurup kapatıp orayı tarla yapmanın imkanı yok. Ama tövbe etti. Adamın da üzerinde hakkı var. Hakkı da ödemesi lazım. Bunun için de geldi. O da bunu istiyor. Naçar kabul etmiş. Olur demiş. Yaparım. Ertesi sabah eline aldığı gibi kazmayı, küreği koşmuş. Bir yandan dolduruyor, bir yandan dolduruyor. Akşama kadar çalışmış kan ter içinde. Ertesi gün, daha ertesi gün, daha ertesi gün. Ama mümkün değil. Yıllarca çalışsa gene o vadi dolmaz. Elini açmış. Cenab-ı Hakk'a yakarmış. Demiş ki ya Rabbi, beni günahımdan döndüren sensin. Tövbe ateşini benim içime düşüren sensin. Bunu böyle emreden sensin. Beni bu adama getiren sensin. Şimdi başımda böyle bir iş var. Sen bana yardım et ya Rabbi. Ben bu işin içinden çıkamam. İhtiyarladım. Ömrümün sonuna kadar ben burayı kazsam gene bitmez ya Rabbi. Sen bana yardım et falan derken bir gürültü patırtı böyle. Dağlar yerinden oynuyor. Adam bir sendelemiş. Deprem. O topraklar kaydığı gibi nasıl olduysa adam kaça kaça arasından zor kurtulmuş. Orayı kapatmış. Dümdüz. İki taraftan vadi kapanmış. Aman ya Rabbi demiş adam. Varmış gitmiş Yahudinin yanına. Senin mevzu tamam oldu demiş. Nasıl tamam oldu? Tamam demiş. İstediğin gibi orası doldu demiş. Tarla artık istediğin gibi ekebilirsin. Sen nasıl yaptın bu işi? Vallahi ben yapmadım demiş. Allah yaptı. Nasıl oldu? Bir gürültüyle beraber vadinin iki yakası kapandı dümdüz. Hele gel. Gidip bakıyorlar. Aa, tarla tamam. Yahudinin gözleri fal taşı gibi açıldı. Böyle şey olur mu? Olur. Adam demiş ki tamam artık bana hakkını helal et de ben gideyim. Yahudi olmaz demiş. Şimdi ben vaktiyle şöyle ahdetmiştim demiş. Sen benden 100 altın aldın ya, ben sana şimdi 100 altın vereyim çalışmanın karşılığı olarak bir torbanın içinde. Sen o 100 altını tek tek benim elime say. Ben 100 altının avucuma dolduğunu göreyim. Ondan sonra seni affederim.
Tamam demiş adam çaresiz. Yahudi bir torbanın içinde getirmiş. Al demiş, burada 100 altın var. Şimdi sen bana say tek tek ver. Adam Bismillahirrahmanirrahim demiş. Torbayı açmış. Yahudinin avucuna saymaya başlamış. 1, 3, işte 7, 15, 95, 97, 98, 99, 100. 100 altın tamam olmuş, keseye dolmuş. Yahudi adama bakmış, demiş ki sen bana şu İslam'ı bir tebliğ et bakayım. Anlamadım demiş. Nasıl Müslüman olmuş bana bir öğret bakayım. İşte kelime-i şehadet getireceksin. Nasıl getirilir bana bir öğret. Adam eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yahudi tekrar etmiş, İslam olmuş. Adam şaşırmış. Demiş ki yani nedir hani Allah mübarek etsin de bu Müslüman oluşunun sebebi nedir? Yahudi diyor ki Tevrat'ta bir ayet var diyor. Allahü Teala diyor ki Tevrat'ta bir insan gerçekten tövbe ederse tuttuğu toprak altın olur. Ben diyor sana keseyi verdim ya, torbayı. Torbanın içine kum doldurmuştum. Altın yoktu o torbanın içinde. Ama sen aldın o torbayı, tek tek benim avucuma altın saydın diyor. Demek ki sen gerçekten tövbe edenlerdensin. Demek ki senin inandığın din gerçekten hak din. Demek ki senin tövbe ettiği kendisine döndüğün Allah, inanılası bir Allah. Ben diyor buna taaccüp ettim de işte bunun için tövbe ettim. Böyledir bu işler. Bir insanın tövbesinin samimi ve gerçek olup olmadığının ispatçılarından birisi de şudur derler. Senin tövbene bakıp da başkaları da tövbe eder. Bak o zaman sen hakikaten tövbe edenlerden olmuşsun. Tövbenin kabulüne delil sayarlar bunu. Bak adam bir tövbe etti. Allahü Teala vesileler halk etti, yarattı ve işte o Yahudinin de ihtida etmesine sebep oldu. Hakiki tövbe bu. Şimdi kıssadan hisse ne çıkaracağız? A benim cancağızım, erenler, insan hakikaten günahlarından tövbe eder. Allah'a yönelirse Allah onun tuttuğunu altın eder. Hani beklemeyin zahiren ben de bir torba alayım da tek tek sayayım da onlar da altın. Böyle değil. İşler rast gitmeye başlar. Ummadığı yerden onu rızıklandırmaya başlar. Onu muhafaza etmeye başlar. Korumaya başlar. Ummadığı yerden kapılar açmaya başlar ona. Dünyası da güzel olur, Ukbası da zaten güzel olur. Mevla bize nasuh bir tövbe ile tövbe etmeyi nasip etsin. Büyük bir Allah dostu şiirinde diyor ki, tövbeye muhtaçken tövbemin ahı, sensiz işlemedim hiçbir günah. Madem ki sağımdan çektin eyvah, solumda durana yaz deme bari. Yazmaz inşallah, yazdırmaz inşallah. Eyvallah.
Zehra grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.